Ve Fenerbahçe ciddi ciddi Galatasaray'ın istediği, hatta anlaştığı haberleri yapılan isim için pusuya yatmış. İsterse sarı lacivertli formayı giydirip yılın çalımını atacak haber ve merak edilen diğer transferler Fenerbahçeli muhabir tarafından açıklandı. Neler mi dedi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Sercan Hamzaoğlu Futbol Arena'da Sayın Acun Ilıcalı'ya stoper konusunu sordum. dört beş tane adayımız var. Öne çıkmış bir isim yok şu anda cevabını verdi. Talisca dışında transferde öne çıkmış bir isim yok şu aşamada. Stoperde en doğru isim alınacak. Stoperlerden biri sol bekte oynayabilecek, bir sol stoper, bir ve sağ stoper isteniyor. Atalanta forması giyen Kolasinac önerildi ancak ilerleme kaydedilmedi. Mourinho sıcak bakmadı. Skriniar'ın menajeri geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe ile temas kurdu. Galatasaray oyuncuyu istiyor. Galatasaray'ın bitirmek üzere olduğu da söyleniyor ancak Paris Saint-Germain başkanıyla Ali Koç'un ilişkilerini göz önünde bulundurduğumuz zaman sürpriz bir Fenerbahçe atağı mı olur mu bilemiyorum. Tek teklik yapıldı diyemiyorum ama geçtiğimiz günlerde sıcak bir hareketlilik oldu. Hem başkanlar arasında muhabbet oldu hem de menajeri önerdi. Şunu söyleyeyim, Fenerbahçe'nin bir resmi teklif yok. Sadece menajeri oyuncuyu Fenerbahçe'ye de önerdi. Bir hareketlilik oldu sadece. Mourinho'nun listesi var. En doğru isimleri öne çıkarıp Fenerbahçe iki stoper transferi yapacak. Bunu birebir Sayın Acun Ilıcalı'dan doğrulatarak aktarıyorum. El Nasır'la Talisca arasında ipler tamamen koptu. Kulüp Talisca'yı gözden çıkardı. Kesin olarak yolları ayırmak istiyor. Talisca da Fenerbahçe ile masaya oturdu. Sayın Acun Ilıcalı yaz aylarından bu yana defalarca görüştü. Gelinen noktada prensip anlaşmasına varıldı. Ancak Talisca'nın menajeri El Nasır'la ciddi problemler yaşıyor. İstekleri ve talepleri var. Bize bu ödemeyi yapmadığınız takdirde sözleşmeyi feshetmeyiz diyorlar. Bu sorun çözüldüğü takdirde Fenerbahçe Talisca'yı transfer edecek. Fenerbahçe bu transfere çok inanıyor. Mourinho gibi hocanın yanında idman performansını da arttıracağını düşünüyor. Menajeri El Nasır'la sorunu çözdüğü takdirde transfer gerçekleşecek. Hatta Talisca'nın oturacağı eve kadar Fenerbahçe tüm planlamaları yaptı. Sadece resmi imza ve sağlık kontrolü kaldı şeklinde bizleri tek tek aktardı.